Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Beni yaratan ve bana doğru yolu gösteren O'dur. Bana yediren ve içiren O'dur. Hasta olduğumda beni iyileştiren O'dur.
Merhaba, Kayıp Şifa kanalına hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce şifanın izinde olan kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Ay çekirdeği, ayçiçeği bitkisinin bir meyvesidir. Yüksek miktarda yağ içerdiği için yağ üretiminde de kullanılmaktadır. Ayrıca atıştırmalık bir kuru yemiş olarak hafif kavrulmuş bir şekilde, tuzlu, tuzsuz, biberli ve benzeri soslar ile tüketiciye sunulmaktadır. Ay çekirdeği kullanılarak elde edilen unlu mamuller de bulunmaktadır. Ay çekirdeği kalori. Ay çekirdeği kalori kavrulmuş ve tuzsuz çeşidi için yüz gramında beş yüz seksen iki kilokalori kalori içermektedir. Bir avuçluk yani yirmi beş gramlık porsiyonunda ise yüz kırk altı kilokalori kalori bulunmaktadır. Ay çekirdeği yüksek miktarda protein, E ve B vitaminleri, yağ, potasyum, bakır, çinko, fosfor ve magnezyum içermektedir. Fazla tüketilmez ise sağlık açısından birçok olumlu etkisi vardır. Çiğ tüketimi uzmanlar tarafından tavsiye edilmektedir. Kavrulmuş ve tuzsuz olan ay çekirdeğinin içeriğindeki kalorinin yüzde yetmiş ikilik kısmı yağdan gelmektedir. Ay çekirdeği faydaları. Ay çekirdeği faydaları özellikle içerdiği yüksek protein içeriği sayesinde en değerli protein kaynaklarından biridir. Bu özelliği sebebiyle birçok sporcu için önemli bir besin kaynağı olmuştur. Faydaları düşünüldüğünde sadece spora destek olma amacıyla değil, günlük hayatta da tüketilmesi gereken besinler içerisinde bulunduğu görülmektedir. Besleyici bir gıda olan ay çekirdeği, bol miktarda mineral ve vitamin içermesinin yanı sıra antioksidan özelliği sayesinde de kanserli hücrelere savaş açmak için birebirdir. Şimdi de daha detaylı bir şekilde ay çekirdeğinin faydalarını maddeleyelim. Strese karşı doğal ve etkili bir tedavi seçeneğidir. Anksiyete ile mücadele eden hastalar tarafından düzenli olarak tüketilmesi önerilmektedir. Doğal bir antidepresandır, depresyona iyi gelir. Hafızayı güçlendirir ve unutkanlığı giderir. Tok tutar. Bu nedenle yüksek kalorili yiyecekler yerine sağlıklı ve doyurucu bir ara öğün için tüketilebilir.
Her gün bir avuç tüketilmesi halinde vücudun günlük olarak alması gereken pek çok besin değerini karşılayabilmektedir. E vitamini, folik asit, B beş ve B bir içeriği sayesinde bu vitaminleri vücuda alabilmenin en doğal seçeneklerinden birisidir. İçeriğinde bulunan yağ sayesinde iyi kolesterolü arttırıcı etkiler göstermektedir. Hem kardiyovasküler sistemi hem de kalbi koruma özelliğine sahiptir. Panik bozukluk rahatsızlığına sahip kişiler için doktorlar tarafından tavsiye edilmektedir. Beyin fonksiyonlarını da güçlendirir. Dolaşım sistemine destek olur ve kan basıncını düzenler. İçerdiği zengin orandaki magnezyum sayesinde bağışıklık sistemini kuvvetlendirmektedir. Bu sayede düzenli olarak tüketen kişiler, çeşitli hastalıklara karşı direnç kazanabilirler. Sinir sistemini düzenlemektedir. Alzheimer hastalığı için doğal bir yardımcı tedavidir. Duygu durumunu düzenleyerek, kişilerin kendilerini daha rahat hissetmelerine yardımcı olur. Vücutta bulunan şişkinliği alır. Ciltte oluşan kızarıklık problemlerine iyi gelmektedir. Vücutta hayati rol oynayan hücrelerin onarılmasını sağlar. Kan şekeri oranını düzenlemeye yardımcı olur. Protein sentezini düzenleyerek destek olur. Vücuttaki hücreleri radikallerden korumaya yardımcı olur. Tiroid bezlerinin düzenli bir şekilde çalışmasını sağlar. Kaslarda zayıflama ve ağrıya karşı etkili doğal besinler arasında yer alır. Ciltlerinde veya saçlarında renk solması yaşayan kişilere tavsiye edilmektedir. Tırnak yataklarında beyazlaşma rahatsızlığı olan kişilerin günde bir avuç tüketmesi önerilmektedir. Bu sayede bu rahatsızlık kısa süre içerisinde ortadan kalkar.